Ülkemiz hapishanelerinde binlerce hasta tutsak var ve çok, çok acilen serbest bırakılmaları gerekirken geçtiğimiz günlerde çıkartılan infaz yasasıyla hasta tutsaklar değil, hırsızlar, katiller, çeteciler, uyuşturucu kaçakçıları serbest bırakıldı. Bugün Umut Şener'le bu konuyla ilgili konuşacağız. Fazla yormadan yapacağız bunu. Kendisi de biraz rahatsız olduğundan dolayı. Şimdi alıyoruz yayına. Merhabalar.
Merhaba herkese.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizleri dışarıda görmek çok sevindirdi bizleri. Hasta tutsaklarla ilgili birkaç şey sormak istiyoruz size. Öncelikle sizin sürecinizi öğrenmek istiyoruz. Nasıl gelişti? Çünkü sanki sizi serbest bırakmayacakları gibi bir pratikleri vardı ama bir gün bir baktık çıkardılar, serbest bıraktılar. Nasıl oldu onu bir anlatabilir misiniz?
Yani hukuki olarak durum hala aynı şekilde geçerli. Hapishanede tedavi koşulum kalmadığı için aslında mecburiyetten dolayı tahliye ettiler. Süreç de şöyle, bu hastalık tamamen son yaşadığım siyasi komplo davasının getirisi olan tutsaklıkta ortaya çıktı. Yani önceden böyle bir rahatsızlığım yoktu benim. Bu yılın Ağustos ayında ilk olarak fark ettik. İşte vücudumdaki değişiklikleri, ağrıları. Aralık ayından itibaren de artık her şey gözle görünür duruma gelmişti. Ama o Aralık ayı boyunca da işte Mustafa'ya zorla müdahale işkencesini yapan <laughs> ekibin olduğu Şakran Hapishanesi kampüsünde bulunan hastanede çok duyarsız davrandılar. 26 Aralık'a kadar benim işte şiddetli kanama, ağrı ve benzeri şikayetlerim olmasına rağmen ısrarla ultrason çekimi ve benzeri gibi basit işlemler bile yapılmadı. Cihaz bozuk, işte bugün sevk yok, senin bu hafta sevk isteme hakkın yok gibi hapishanelerde tutsakların sürekli karşılaştığı çeşitli engellerle karşı karşıya kaldım. Bunların sonucunda da ciddi bir gecikme yaşandığını sonra öğrendik zaten. 26 Aralık'ta ilk ultrason filmi çekildiğinde ki bunun öncesinde beni bir hastaneye sevk edip çok rahat yaptırabilirlerdi bu işlemi. Orada işte İdrar kesesinin içerisinde 6,5'a 4,5 santim boyutlarında büyük bir kitle olduğu görüldü. Bakan uzman doktor bunun çok ciddi kanser şüphesi taşıdığını söyledi ve derhal hastaneye sevk edilmem gerektiğini söyledi. Dönüşte hapishane idaresine bilgi verdik. Durum bu, hızla sevki yapmanız gerekiyor diye. Durum çok ürkütücü geldi. Birden panik oldular. Ve biz Güler abla sürecinden hasta tutsaklarla ilgili hassasiyetimizi de tekrar ifade ettik. Yeni bir arkadaşımızı daha hastalıktan kaybetmeyiz. Bunu yaşamayacağız. O yüzden üstünüze düşeni derhal yapmalısınız diye bir idari görüşme gerçekleşti. Hastane sevkleri başlayınca hızla ameliyat kararı alındı. İlk gelen patoloji raporunda zaten bunun kanser olduğu anlaşıldı. 22 Ocak'ta ilk ameliyatım oldum ben. Sonrasında 5 Mart'ta ikinci defa ameliyat oldum. Çünkü tümör tamamen temizlenememişti ve ilerlemeye devam ediyordu. Sonrasında da mesanenin dışına yayıldığı ve daha da ilerler bir hal aldığı anlaşıldı. En son olarak Nisan'ın başında üçüncü bir ameliyat için hastanede hazırlıklar yapılırken tedavinin planlaması değiştirilmek zorunda kalındı. Çünkü karın kaslarıma da sıçrayan iki tane yeni tümör oluştuğu anlaşıldı. Bunun üzerine ilerlemeyi durdurmak için kemoterapiye başlanması gerektiği söylendi. Hapishane koşullarında bu tedavinin yapılabilmesi neredeyse imkansız. Çünkü benim kaldığım hapishaneyle götürüldüğüm hastanenin arası İzmir'in bir ucundan diğer ucu. Kemoterapi biliyorsunuzdur, bağışıklık sistemini sıfırlayan bir tedavi yöntemi. Doğal olarak ben her türlü riske açık hale gelecektim. Dünya çapında bir salgının da yaşandığı koşullarda hiçbir şekilde benim güvenliğimi almaları, beni tedavi edebilmeleri mümkün değildi. Süreç böyle gelişti. Tahliye edildiğim zaman geldiğimiz aşamada işte kanser 3. evresinde hala ilerlemeye devam eder durumda, kötü huylu bir aşamadaydı. Yani dediğim gibi hapishane koşullarında tedavi imkanı kalmadığı için beni tahliye etmek zorunda kaldılar.
Peki kısaca ne kadar tutsaklık yaşadınız? Tutsaklığınız süresince bu hastalığa yakalandığınızı söylediniz ya, orada kafama takıldı da. Ne kadar tutsaklığınız oldu?
Fiili olarak 2017 Mayıs'ından beri tutukluyum ben.
Hı.
2017 Mayıs'ında İdil Kültür Merkezi'ne yapılan bir baskında tutuklanmıştım. Sonrasında 9 ay sonra... Evet.
Tamam, dinliyorum. Peki, onu da devam edersen.
Evet. 9 ay sonra SEGBİS üzerinden tahliye edildim ve hapishane kapısından tekrar hiç dışarıya çıkmadan gözaltına alındım.
Tekrar.
Berk Ercan adlı itirafçının itiraflarına dayanan komplo davasına dahil edilmek için gözaltına alındım ve tekrar tutuklandım.
Hı.
Yani toplamda yaklaşık olarak 3 yılı hapishanede geçirmiş oldum.
Evet. Nasıl koşullar var ki hapishanelerde bu denli insanların hastalığına yol açıyor? İnsanlar sağlam girip hasta çıkıyorlar ya da ya neler yaşanıyor? Ne var? Fiziki koşulları nasıl? Siz böyle birazcık daha somutlayabilirseniz şu koşullardan dolayı insanlar bu hastalıklara yakalanıyor gibi.
Tabii yani örneğin tecrit uygulaması normal infaz düzenlemesinde nasıl hayata geçiriliyorsa sağlık koşullarında da aynısı geçerli oluyor. Bu ne demek? Şu demek, ben tutukluyum. Benim haftada bir gün revire çıkma hakkım var. Ama ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsünün 15 günde bir revire çıkma hakkı var gibi. Baştan zaten sizin kurumda bulunan hekime ulaşmanızı bile engelleyen bir işleyiş kurulmuş. Revire bir hafta çıktıysanız bir sonraki hafta çıkarmıyorlar. Örneğin ben aralığın başında 5 Aralık'ta üroloji polikliniğine sevkimi ilk istediğimde dediler ki sen geçen hafta da revire çıkmışsın. O yüzden bu hafta seni doktorla görüştürmeyeceğiz. Ve ben 12 Aralık'ta tekrar dilekçe verdim. Yani bir hafta daha beklemek zorundaydım. 12 Aralık'ta tekrar dilekçe verdim. O dilekçemi de o hafta başka bir şey için hastane sevkim olduğundan kaynaklı, yani o hafta devletten bir sağlık hizmeti almış olduğum için bir başkasını alamayacağım ifade edildi. Ta 19 Aralık'ta revire çıkıp durumumun acil olduğunu söyledim ve revire çıktığımda zaten benim kanamam vardı, ayakta bile duramaz haldeydim. Yani çok somut olarak aslında var olan işleyiş bir kere sizin derdinizi anlatmanızın bile önünde engel. İkincisi koşullar. Şöyle, Yaşadığınız yer beton, demir ve plastikten oluşan bir yer.
Evet.
Bütün eşyalarınız bunlardan oluşuyor. Gelen yemekler yüksek dereceli fırınlarda çok kişinin tüketimine yönelik olarak yapıyor. Çoğu zaman hazır gıda, kalitesiz malzeme kullanılıyor. Temizliğine hiçbir şekilde dikkat edilmiyor. Verilen şeyler orada sizin sağlığınızı korumanıza ya da sağlıklı bir şekilde yaşamınızı devam ettirmenize yarayacak şeyler değil. Normalde Adalet Bakanlığı'nın belirlediği iaşe bedeli, günlük iaşe bedeli 3 öğün üzerinden hesaplandığında çok rahatlıkla insanlara sağlıklı gıdalar da verilebilir. Tutsaklar sağlıklı gıdalarla da beslenebilir ama bu iş tamamen düşmanca bir bakış açısıyla yapıldığı için yemekler de bu şekilde hazırlanmıyor. Onlardan gelenle de bir şifa bulamıyorsun. İlaç alma ve benzeri konusunda genel olarak zaten memlekette yaşanan sıkıntı oraya kat be kat fazlasıyla yansıyor. Örneğin ayda sadece bir ağrı kesici yazdırabilirsin. Elindeki ağrı kesici bittiyse, çok ağrın olduysa yine de ayın dolmasını, sana verdikleri ilaç tarihinin bitmesini beklemek zorundasın ki sana ilaç versinler.
Evet.
Birçok ilaç aynı şekilde muadili getiriliyor, yetersiz olan ilaçlar getiriliyor ya da işte sizin alerjiniz olan, bünyenize uygun olmayan ve benzeri gibi kriterler hiçbir şekilde gözetilmeden getirip veriyorlar. İçiyorsan bunu iç, içmiyorsan içme biçiminde bir yaklaşımla ilaç meselesi halledilmeye çalışılıyor. Kantinden eğer kendi paramızla yine de bir şeyler alalım, biraz sağlığımızı korumaya dikkat edelim derseniz de her şey yapılan alışverişin Adalet Bakanlığı'nın evet, stoklarıyla sınırlı.
Ateş pahası.
Yani mesela işte eğer bayramsa, işte ne bileyim Ramazansa, geceleri ayakta kalacak olanlar varsa ve benzeri ise işte adli tutsaklar, FETÖ davasından olan tutsaklar ve benzeri çok fazla alışveriş yapıyorlar. Sonra gelip bize çok rahat işte başka koğuşlar aldı, onlara verdik, o yüzden sizin ihtiyaçlarınızı getirmedik diyerek sağlık amaçlı kullandığımız en temel şeylere bile ulaşmamız engellenebiliyor. Ve bütün bu söylediğim işlemlerin hepsi bir kapının üzerinde işte küçük bir pencere diye düşünebileceğimiz açıldığında bir mazgalla hallediliyor.
Evet.
Doğal olarak siz o mazgalda diğer tarafta bulunan gardiyana ne kadar derdinizi anlatabilirseniz bir şeylerin olabilmesi de ancak o kadar mümkün olabiliyor.
Evet.
Siz tahliye olmadan sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam Mustafa Koçak henüz şehit düşmemişti.
Evet.
Siz daha sonra şehit düştü. Dolayısıyla oradaki süreci yakından yaşayanlardansınız. Neler olduğunu birebir yaşamış oldunuz. Neler yaşanıyordu? Sizler neler hissediyordunuz? Bir yanında Mustafa Koçak gerçekten çok tarihi bir şey yaptı. Çok tarihi bir direniş sergiledi. Bütün kendi tabiriyle başkası bir daha adaletsizliğe uğramasın diye ben bunu yapıyorum dedi. Ve kahramanlar kervanına katıldı. Ölümsüzleşti diyelim. Sizler neler hissediyordunuz? Neler oluyordu sizin bulunduğunuz kısımda? Neler konuşuluyordu? Belli ki bu Sincan hapishanesi gerçekten diğer hapishanelerden biraz daha ayrışıyor tutsaklara olan yaklaşımıyla.
Evet.
Daha farklı durumları var İşkencecilik konusunda.
Evet.
Oradan biraz söz ederseniz.
Evet. Yani Şakran Hapishanesi dediğiniz gibi özel bir yer. Sürgün hapishanesi zaten. Yani diğer hapishanelerde, tutuklandığımız yerlerde direniş tavrı nedeniyle özellikle artık kalmamamız gerektiğine karar verilirse genellikle Şakran'a sürgün ediliyoruz. Mustafa'larla da Silivri'den aynı dönemde sürgün edildik zaten Şakran'a. Mustafa direnişe başlamadan önce de karşılıklı olarak aslında duygularımız çok derindi. Çünkü aynı kampüsün içindesiniz. Yürüseniz belki 30 metre sonra onların olduğu yerin kapısına varacaksınız ama haftalarca mektubunuz gitmiyor bazen. Bazen hiç ulaşmıyor, engelleniyor. Sesini duymak için hiçbir koşulunuz yok. Bir haber almak için bazen haftalarca telefonu beklemeniz gerekiyor. Aileler birbirini arayacak, bizim selamlarımızı iletecek de biz yanı başımızda duran insandan haber almış olacağız. Böyleydi ki bunları Mustafa direnişe başladıktan sonra çok daha yoğun yaşadık. 24 saatimizde onunla nefes aldık. Mustafa'ya sonsuz saygı duyuyorum. Söylediğiniz gibi çok tarihsel bir yerde yer alıyor artık. Yaşanan bunca adaletsizliğin ortasında adalet tüm halkın talebi haline gelmişken adalet için ne yapılabileceğini gösterdi, çaresiz olunmadığını gösterdi ve yapılan büyük bir onursuzluk var, bir alçaklık, bir itirafçılık var. Bunun karşısında her koşulda onuru korumanın mümkün olduğunu ve asıl değerli olanın da bu olduğunu, yaşamak denen şeyin de bu olduğunu herkese gösterdi. Mustafa'ya zorla müdahale edildiğinde Didem ölüm orucu direnişine başlamıştı, Didem Akman. Ondan kaynaklı zaten hem ona hem bizim bulunduğumuz koğuşa yönelik ciddi bir şey vardı, baskı vardı. Sürekli işte gözetlenme, sürekli bir denetim altında tutma çabası. Mustafa, Helin'le İbrahim'in hastaneye kaçırıldığını öğrenmemizden sonra zaten Mustafa için böyle bir şey olabileceğini düşünmüştük. Çünkü büyük direniş sürecinden biliyoruz zorla müdahalenin direnişi kırmak için kullanılan çok kötü bir silah olduğunu. Bu nedenle de aklımızdan ihtimal olarak geçmişti. Gardiyanlar, personel sürekli bize işte iyi misiniz, nasılsınız ve benzeri şeyler ısrarla sormaya başlayınca tahmin ettik Mustafa'ya bir şey oldu diye. Ve tahminimizde yanılmadık. Mustafa'yı hastaneye kaçırdıklarını, kampüs hastanesinde ona 5 gün boyunca işkence ettiklerini, işte copla tecavüze varana kadar birçok şeyin yaşandığını sonrasında zaten öğrendik. Yapan ekip bizi şaşırtmadı. Mustafa'nın telefon konuşmasında da geçiyor. İşte kampüs hastanesinin başhekimi diyor. Dahiliye uzmanı başhekim Ali Gamlı kendisi. Aynı zamanda aile hekimi, bizim bulunduğumuz hapishanenin reviriyle de ilgilenen aile hekimi. Yani aynı doktor takip ediyordu Mustafa'yı da, bizleri de. Ve onun arkadaşların 30 günlük açlık grevi sürecinde bile tavrını, tarzını çok yakından gördük. Her gün kontrole geldiklerinde işte olur mu böyle, aç olunmaz. Ben işte Mustafa bilincini kaybederse tabii ki müdahale ederim. Ben bunu Mustafa'yı yaşatmak için yapıyorum diye. Ama biz defalarca anlattık zorla müdahalenin sonuçlarını, zorla müdahalenin insanları sakat bıraktığını, zorla müdahalenin insanları yaşayan ölü haline getirdiğini, Mustafa'nın ölmek için eylem yapmadığını, tam tersine taleplerinin karşılanmasının onu yaşatmaya yeteceğini, istediği şeyin de karşılanamaz bir şey olduğunu defalarca anlattık. Yani bile bile yaptılar. Kimsenin bilmeden yaptığı herhangi bir şey yoktu. Bu yanıyla da insanlığın önünde kendilerini olabilecekleri en dip yere zaten kendileri göndermiş oldular pratikleriyle.
Evet.
Bu müdahaleden kaynaklı Mustafa'nın sağlık durumu çok daha fazla bozuldu tabii ki. İşte Şebnem Hoca'nın, Şebnem Korur Fincancı'nın da hem Helinlerin hastane süreci hem Mustafa ile ilgili bir makalesi yayınlanmıştı zaten. Biz de içeride okuduk onu. Yani orada da anlattığı gibi aslında zorla müdahale Süreci çok daha hızlandıran ve Helin'de yaşadığımız gibi, Mustafa'dan önce Helin'de yaşadığımız gibi aslında bir ölümün sorumluluğunu almak demek olan bir uygulama. İşkencedir, doğrudan işkencedir. O koşullarda Mustafa'yı içeride tutmaya devam etmeleri de tamamen siyasi bir tercihti. Sağlık durumunun geldiği nokta artık Mustafa'nın hapishanede kalmasına uygun değildi. Bunu en iyi kendileri biliyorlardı. Müdahaleyi yapanlar biliyordu. Müdahale talimatını verenler biliyordu. Mustafa'yı tahliye edebilirlerdi. Etmediler. Mustafa'nın ölümüne kendileri karar verdiler.
Evet. Zaten zorla müdahale için götürdüklerinde amaçlarını belli etmişlerdi. Son sürecinde de zaten ailesine göstermemeleri ayrıca bir işkenceydi. Telefon görüşmelerinin kısıtlamaları, hepsi bunlar Mustafa'ya yapılmış, herkesin, dünyanın gözleri önünde yapılmış işkenceydi. Asıl şimdi bizim birçok insanın merak ettiği konu sizin sağlığınız aslında. Siz nasılsınız? Tedaviniz nasıl? Tedavi süreciniz nasıl ilerliyor? Neler yapıyorsunuz? Ne gibi bir tedavi şeyi bekleniyor, bekliyorsunuz? Ya da doktorlar ne öngörüyor sizle ilgili? Hastaneye yatacak mısınız? Gibi birçok sorular var. Sizin ağzınızdan duymak istiyoruz bunları. Böyle bir anlatın ki başka kimseye soru sormak zorunda kalmasın kimse. Sizden öğrenmiş olalım biz.
Şöyle, ben çok iyiyim yani bir kere. Çünkü moralim iyi, moralim yerinde. Büyük ailem arkamda. Sonsuz bir güç kaynağım var bu nedenle. İyileşmemek için de herhangi bir engel yok önümde diye düşünüyorum. İçeride bütün olanaksızlıklara rağmen arkadaşlar bana çok iyi baktılar. Olmayan olana koşulu bile yarattılar. Ve işte doktorlar beni ilk gördüklerinde, yani hapishane koşullarını zaten söylemiyorum artık ama dışarı koşullarında da beni ilk gördüklerinde doktorlar sana çok iyi bakmışlar, senin durumunda olan hastalar buraya sürünerek geliyor dediler. Ben ayaktayım, işlerimi kendim yapabiliyorum. Sadece biraz çabuk yorulduğum için ara sıra baston kullanmak zorunda kalıyorum. Onun dışında hiçbir sorunum yok. Tedavim başladı. Zaten biraz zamanla yarışır haldeyiz şu anda. Hızlıca bu ilerleyişi durdurup önüne geçtiğimizde artık çok daha rahat bahsediyor olacağız birçok şeyden.
Kemoterapi alıyorum şu anda. 4 kür kemoterapi alacağım. Bu kemoterapi 28'er günlük kendi içinde tamamlanan kürlerle veriliyor. Bunun bir kürünü hastanede günübirlik yatışla alıyorum. O biraz uzun sürüyor. Sonrasında onu tamamlayanı yine gidip hastanede ama ayaktan uzanarak alıyorum. Aynı gün taburcu oluyorum tekrar. Onun dışındaki günlerde de ilaçlarımı kullanıyorum. Bu şekilde Ağustos'un sonunda bitecek kemoterapi tedavisi. Sonrasında yine bir bünyemi güçlendirecek bir takviye süreci, hazırlık süreci olacak. 4 ile 6 hafta arasında da ameliyat tarihi belirlenecek. Tahminen Ekim başlarında da ameliyat olacağım. Bu da yine kapsamlı bir ameliyat olacak. Daha önce işte haberlerde de yer verildiği gibi açık bir karın ameliyatı olacak ve oradaki kanserli bütün dokular temizlenecek birkaç organla beraber. Alınan organların bir kısmının yerine protez yapılacak. Onların iyileşmesi, uyum süreci ve benzeri de yaklaşık olarak 2 ay sürecek. Yani yıl sonuna kadar bu işi çözmüş olacağız. Ben de zaten 2020 planlarım arasında kanser hastalığını dahil etmeyi düşünmüyorum. <chuckles>
Bizler buradan gerçekten iyileşeceğine zaten inanıyoruz. Sizin sesinizi duyduğumuzda zaten bırakın sizdeki hastalığı, bizlerdeki rahatsızlıklar bile ortadan kalkıyor. İyi hissediyoruz kendimizi sizin sesinizi duymakla. Son olarak eklemediğiniz diyeceğiniz bir şey varsa alalım.
Teşekkür ederim.
Siz de yormayalım akşam.
Teşekkür ediyorum. Herkesi çok özledim. Yani hem sağlık durumumdan kaynaklı hem şu anki salgın ortamından kaynaklı henüz kimseyle hasret gideremedim. Her gün hastaneye gidiyorum. Doğal olarak o da iletişimimi engelliyor ama hiç yalnız değilim. Herkesi yanımda hissediyorum. Herkesi sürekli benimle hissediyorum. Bu öyle hani soyut bir şey de değil. Hastaneden her döndüğümde posta kutusunda mutlaka özgür tutsaklarımızdan gelmiş mektuplar beni karşılıyor. Ama bu her gün oluyor yani. Sonra işte arkadaşlarımızın hapishanede telefon günleri ise eğer mutlaka oralardan selam gönderen ailelerimiz arıyorlar. Aynı şekilde arkadaşlarımız buradan, yurt dışından, dünyanın her tarafından arıyorlar.
Ve bana asıl ilaç, asıl şifa zaten o oluyor. Ben de herkesle hasret gidereceğim günü bekliyorum. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesini istiyorum onun. Onun gerçekleşmesi benim iyi olmama bağlı olduğu için de elimden geleni yapacağım diyorum. Sahiplenen, emek veren, beni bekleyen herkese, tüm sevdiklerime ben de çok selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz biz de. Zaman ayırdınız. Kısmet olursa bir daha başka konularla sizinle sohbet etmek isteriz. Sizinle röportaj etmek isteriz. Sevgiler gönderiyoruz buradan.
Olur, ben de memnun olurum.
Çabuk iyileşmenizi diliyoruz.
Selamlar, sevgiler.
Peki, iyi günler. Sağ olun.
Size de.
Hasta tutsaklarla ilgili söyleşimizi sevgili hasta tutsağımız Tutsak Umut Şener ile yaptık. Bir sonraki röportajımızda Gerçek Haber Ajansı ekranlarından sizlerle birlikte olacağımıza inanıyoruz. Tüm izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Sevgiler.